Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Barış Baktaş, bir kaza sonrası kontrolünü tamamen kaybetti. Şok ayrılık. Arkadaşları endişeli. Ayrılık haberiyle karşınızdayız. Eğlence dünyasını sarstı. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in birlikte görüntülendiği ortaya çıktı. Herkesin gözdesi olan çift ayrıldı. Bu ani ayrılık bir dergi dünyasında bomba etkisi yaratan karara tarafların tepkileri ise bir hayli farklı oldu. Özellikle Barış Baktaş'ın ayrılıktan sonra yaşadığı çöküş rahatsız edici. Sevdiklerinizin yanı sıra yakın çevrenizde de. Ayrılıktan sonra yabancılar. Yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre Barış ve Yağmur, ilişkilerini bitirme kararı aldı. Birkaç gün önce. Ancak henüz kesin bir açıklama yapılmadı. Ayrılık nedenleri. Çiftin aşkı bir zamanlar efsaneviydi ve çok sayıda sosyal medyada paylaştıkları mutlu anlarla takipçi kazandı. Fakat çiftin son zamanlarda birlikte görülmemesi ve sessiz kalması zaten ayrılık sinyalleri vermeye başladı. Alınan bilgiye göre Barış Baktaş'ın yakın çevresi, genç oyuncunun ayrılık kararı sonrası beklenmedik bir ruh haline büründü. İlk başta kolay gibi görünse de, kısa sürede anlaşıldı ki kendini gece hayatına ve içkiye verdi. Arkadaşları ise kendisinden hiçbir iz kalmadığını söylüyor. Eski neşeli ve pozitif hali. Barış kontrolünü kaybediyor mu? Yakın arkadaşlarından biri, ünlü oyuncunun sabahlara kadar kulüplerde içki içtiğini ve eskisinden çok daha içine kapanıktı, onu böyle görmeye alışkın değildik. Önceden eğlenceli ve hayat dolu bir insandı. Ama artık sadece geceleri parti yapmaya gidiyor. İçki içiyor, kimseyle konuşmuyor. Bizden hiçbir şey duymuyor, aklını kaçırmış durumda. Barış'ın şehrin ünlü gece kulüplerinde yalnız vakit geçirdiği söyleniyor. Özellikle son günlerde oldukça yorgun ve bitkin olduğunu söyledi. Denir ki, dün gece bir kulüpten ayrılmayı bıraktı ve bir taksiye bindi. Arkadaşları, görgü tanıkları, adamın gözlerinin boş ve üzgün göründüğünü ifade ediyor. Başka bir arkadaşımız da endişesini şu sözlerle dile getirdi.
Bunu böyle görmeye dayanamıyoruz. Ona yardım etmek istiyoruz ama o kabul etmiyor. Birinin daha yakına gelmesi lazım. Çünkü böyle devam ederse sonu iyi olmayacak. Yağmur'un kayıtsız tavrı şaşırttı. Öte yandan Yağmur Yüksel ise ayrılığın ardından bambaşka bir tavır takınıyor. İstanbul'un popüler bir kafesinde arkadaşlarıyla takılırken görüntülenen Yağmur. Bir gün önce şehir oldukça neşeli ve mutluydu. Ünlü, zamanını birlikte geçirdi. Gülümsemeleri ve kahkahaları dışında sosyal medya paylaşımlarında da ışıl ışıl görünüyordu. Medyanın kendisine eski sevgilisi hakkında soru sorması üzerine, ona en iyisini diliyorum dedi. Herkesin işleri halletmenin kendine özgü bir yolu var. Kısa ve net bir cevap vererek şunları söyledi. Bu durum hayranlarını ikiye böldü. Bazıları güçlü ve bağımsız bir duruşu desteklese de. Ya.